Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm setinden, yeni bölüm çekimlerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları özel kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.